Uzunca bir süredir ben de yayınlarda söylüyorum, bu Dilan Polat'ın arkasında eski bir bakanın olduğu söyleniyordu, telaffuz ediliyordu. Geldiğimiz noktada Dilan Polat'ın bir videosu ortaya çıktı. Ondan yardım istediğini, İçişleri Bakanı sayesinde siber suçlarla mücadele biriminde 3 saatte işinin hallolduğuna dair bir açıklaması var. Niye saklı tutuyorsun? Aç, durdur, engelle. Eğer iftira atılıyorsa bu kadar net. Diyor ki asılsız ihbarlar ve ortaya atılan asılsız iddialar. Pardon da hiç masak raporundan bahsetmiyor. What? Ne oldu masak raporu? Masak raporu var ya. Hepinize selamlar, sevgiler Magazin Noteri'nin değerli takipçileri, izleyicileri. Verdiğiniz desteğe minnettarım. Şimdi yine kızacaksınız lan fenalık geldi bu Dilan Polat, Engin Polat'tan diye ama haklısınız ama şöyle de bir gerçek var. Kimlik kartımın çipi düşmüş. Dolayısıyla şey haline geldi. Kullanılamaz hale geldi. Yenilemem gerekiyordu. Ataşehir Nüfus Müdürlüğü'ne gittim. Önce randevu aldım. Nüfus Müdürlüğü'ne gittiğimde sıra beklerken yanımdaki bir hanımefendi bu Dilan Polat mevzusunun kapatılacağını, siyasi iradenin ya da başka bir derin elin işi unutturacağını, onun için üstüne gitmemiz gerektiğine dair tavsiyelerde bulundu. Sonra içeri girdim, sağ olsun bir memur arkadaş bu konudaki yayınlarımı takdirle ve başarıyla takip ettiğini söyledi. Dolayısıyla onlardan cesaret alarak yeni gelişmeler ışığında yeni bir yayın hazırlamak için kameranın karşısına geçtim. Şimdi arkadaşlar, uzunca bir süredir ben de yayınlarda söylüyorum, bu Dilan Polat'ın arkasında eski bir bakanın olduğu söyleniyordu, telaffuz ediliyordu. Bir isim de veriliyordu ama ortada bağlantıyı kuran somut bir belge, bilgi telaffuz olmayınca açıkçası ben o ismi zikretmek istemedim. Ancak geldiğimiz noktada Dilan Polat'ın bir videosu ortaya çıktı.
Sosyal medyadaki bir canlı yayında Dilan Polat, eski İçişleri Bakanı ve halen AK Parti İstanbul Milletvekili olan Süleyman Soylu'nun adını zikrediyor. Ondan yardım istediğini, İçişleri Bakanı sayesinde siber suçlarla mücadele biriminde 3 saatte işinin hallolduğuna dair bir açıklaması var. Yani orada yeni bir gelişme olmuş anladığım kadarıyla. Zırt pırt da diyor, bakanı arayamam ki diyor, yani yılbaşında, bayramda falan gibi zamanlarda aramak gerekiyor. Ben onun adına vekillik yapmayayım. Buyurun hep birlikte Dilan Polat'ın o videosunu izleyelim. Sonra konuşacağız üzerine.
Kurban olayım ya. Öyle güzel ilgileniyorlar ki. Öyle güzel ki. O dönem işte diyorum ya, bir tane hesap var mı? Ay ülkenin bakanının işi gücü yok. Bir de Süleyman Soylu sizin saçma sapan işlerinize mi? Ya Allah başımızdan eksik etmesin. Öyle de güzel ilgilenildi ki.
Bir günde buldu.
Bir günde buldular.
Bir gün. Bir gün kız 3 saat. 3 saat. Siber'e gidiyorsun dedi. Siber'e gittim. 3 saat.
Şöyle bir şey var zaten.
Allah bin kere razı olsun.
Biraz araya büyükleri soktuğun zaman hatırlayacağın hemen buluyorlar.
Buldu ki zaten.
Evet işte bunu birazcık şey
Utanmadan tespit ediyor.
Buldu zaten.
gerçekten sinirlenip bunu yapman lazım. Evet sen sinirlenip yaptın hani.
Sinirlenip yaptım zaten. Her şey için ben bakana kalkıp da yazamam Merve.
Evet. Evet, evet kanki.
Her şeyi her şeyi yazamazsın yani. Bayramdan bayrama, kandilden kandile. İlk kez o zaman hakkımı kullanıp istemiştim.
Ve şöyle de bir şey var.
Hatırlıyorsun değil mi?
Bazı sayfalar mesela.
Şimdi düne kadar ülkenin sayılı iş kadınlarından biriydi Dilan Polat ve eşi Engin Polat. O nedenle siyasilerle ya da toplumun diğer birimleriyle irtibat kurması konusunda bir sakıncası yok. Ama bugün haklarında suç örgütü oluşturma iddiasıyla soruşturma başlatıldığına göre işin o geçmişteki ilişkilerin deşilmesi, irdelenmesi elbette ki kaçınılmaz. Şimdi Dilan Polat'ın ülkenin İçişleri Bakanı ile nasıl irtibat kurduğuna dair rivayetler muhtelif. Versiyon 1. Avukat Feyzi Altun şöyle bir tweet paylaştı. Diyor ki Elif Laçin X Space'te Polatgillerin Soylu ile sadece bir kere kendisi aracılığıyla görüştüğünü, kendilerinin eski bakanı tanımadığını söylemişti. Ancak bu videoda Dilan Polat her şeyi bakana yazamam diyor. Demek ki başka şeyleri yazabiliyor. Süleyman Soylu ile bayramdan bayrama, kandilden kandile görüşmesine rağmen bir kere kendisinden bir şey istediğini ve bunun da 3 saat içinde halledildiğini bir yayında söylemiş. Diğer kişi de diyor ki araya büyükleri soktuğun zaman hemen hallediliyor. Yani o videodaki başka bir kişi var.
Devam var işin. Bir paylaşım daha yapıyor Feyza Altun. Diyor ki Elif Laçin ile bir telefon görüşmesi yaptık. Dilan Polat'ın tehdit edildiği bir dönem Süleyman Soylu'nun danışmanından yardım istediğini, kendisinin de bakanın telefonu dahi olmadığını, sadece sosyal medyada insanları korkutmak için bakan ile görüşüyormuş algısı yaratmaya çalıştığını düşündüğünü, ayrıca yorumlarda kendisinin de şüphesi var iddialarına yönelik asla böyle bir ticari ilişkiye girmediğini ve bu isimlerle anılmaktan rahatsız olduğunu iletti kamuoyunun dikkatine. Şimdi Elif Laçin adlı yurdum insanı Elif Laçin TR diye Twitter'da bulabilirsiniz. Ama takip etmeyenler benim gibi göremiyor yazdıklarını. Yalnız alenileşen, yani başka sayfaların alıp kullandığı bir paylaşım var orada. Diyor ki Dilan'ın burada yalan söylediğini düşünüyorum. Yani videoda yalan söylediğini düşünüyorum. Sayfaları korkutmak için böyle bir şeyle alakalı da iletişime geçmek isteyeceğini düşünmem. Tehdit sürecinden sonra süreçle alakalı bir video bu ve o süreçlerde ben herkes de biliyor konuşmadığım dönemdi. Yani küslermiş. Niye küs olduklarını bilmiyoruz. Ama sonuç itibariyle Elif Laçin adlı bir yurdum insanı bu konuda ona yardım ettiğini, aracılık ettiğini söylüyor, itiraf ediyor. Arkasından bir başka versiyon daha geliyor. Bu Dilan Polat'ın İçişleri Bakanı ile nasıl iletişime geçtiğine dair. Şimdi televizyoncu Özlem Gürses bir tweet attı. Günün haberi yine Murat Ağırel'den diye. AKP milletvekili Süleyman Soylu'ya, Sayın Süleyman Soylu'ya çok yakın kaynaklar Murat'a konuşmuş. Soylu'nun Dilan Polat ve ailesini tanımadığını, herhangi bir dostlukları vesaire olmadığını anlatmış. Ayrıntı şurada. Ben de o ayrıntıyı izlemek için Murat Ağırel'in Halk TV'de Kayda Geçsin programında söylediklerini dinledim. Fakat Murat Ağırel'e anlatılanla Elif Laçin'in anlattıkları birbirine örtüşmüyor. Yani bir kaynak bu irtibatı sağlamışsa sonuçta iki tarafın da anlattığı aynı şey olması lazım.
Buyurun Murat Ağırel'i dinleyelim bakalım ne diyor bu konuda ilgili.
Söylediği doğru Dilan Hanım'ın. Sordum bunu. Süleyman Soylu'nun şu andaki yakındaki kişileri aradım. Hatta kendilerine sormasını istedim. O olay da şöyle gelişmiş. Süleyman Soylu'nun annesi hakkında sosyal medyada bir takım küfürler edildiği hatırlıyorsunuz o süreci. Hatta kendisi de tepki göstermişti. O süreç içerisinde Dilan Hanım Süleyman Bey'e mesaj atmış. Sizi çok iyi anlıyorum. Sizin annenize küfrediliyor. Benim de küfredildi. Bu konuda yasal başvurularda bulundum ama ne yazık ki çözüm alamadım. Yardımınızı rica ediyorum diye. Süleyman Soylu da bununla ilgili siber güçlere göndermiş, yönlendirmiş. Tabii dediği gibi de gerçekten çok kısa bir süre içerisinde küfreden kişi bulunmuş. Ardından kendisine mesaj atmış. Sayın Bakanım görüşebilir miyiz diye. Ya şu anda pandemi, yani görüşmemiz mümkün değil demiş. Arayabilir miyiz eşimle birlikte demiş. Ardından da görüntülü aramış. Bütün tanışıklık, evet.
Fotoğraf paylaşılıyordu, görüntülü konuşmadaki fotoğraf böyle mi çekilmiş?
Bütün şey, bütün görüşme, bütün aradaki bağ bu kadar. Yani kısa bir şey diyor. Ben tanımam, etmem, bilmem, görmem. Herhangi bir şey, bir bağımız yok onlarla denildi. Peki dedim daha sonrasında bir görüşme ya da talep oldu mu ya da başka bir şey oldu mu? Hayır tabii ki.
Evet, sosyal medyada, internette bunlar yazılırken, gündeme gelirken Engin Polat ve ailenin avukatları bu konunun üstüne giden basın mensuplarını adeta tehdit eden bir basın açıklaması yaptı. Ne diyorlar basın açıklamasında? Bakalım. Kamuoyunun dikkatine müvekkillerimiz Engin Polat ve Dilan Polat hakkında uzun süredir kamuoyunun meşgul eden spekülasyonlar, spekülatif haberler nedeniyle iş bu açıklamayı yapma sorumluluğu hasıl olmuştur. Bilindiği üzere müvekkillerimiz hakkında asılsız olarak yapılan ihbarlar, ortaya atılan asılsız iddialar ve iftiralar neticesinde Sayın İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca müvekkiller hakkında soruşturma başlatılmış olup 22.10.2023 tarihinde İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığında gerekli soruşturmanın titizlikle yürütüldüğü hususunda kamuoyuna basın açıklamasında bulunulmuştur. Şüphe yok ki Türkiye Cumhuriyeti yasal mercileri söz konusu soruşturmaları gereğince yürütecekler, maddi gerçeğin ortaya çıkmasını sağlayacaklardır. Ancak buna rağmen üzülerek görmekteyiz ki soruşturma konusu dışında sadece gündem yaratmak amacıyla birçok asılsız ve mesnetsiz iddiada kamuoyuna bazı şahıslar tarafından halen servis edilmekte ve müvekkillerin maksatlı olarak adeta linç edilmesi amaçlanmaktadır.
Böyle kötü niyetliler var, olabilir. Bu süreci kendi lehine kullanarak kamuoyuna asılsız açıklamalar yapan, müvekkillerin kişilik haklarını zedeleyen, gerçek dışı bilgileri servis eden şahıslar ve tüzel kişiler hakkında gerekli yasal sürecin takipçisi olacağımızı, bu uğurda her türlü dava ve şikayet hakkımızı saklı tuttuğumuzu bildiririz. Niye saklı tutuyorsun? Aç, durdur, engelle eğer iftira atılıyorsa. Bu kadar net. Açıklamanın devamında diyor ki müvekkillerimiz başlatılan yasal sürece ilişkin olarak tüm resmi kurumlarca talep edilen her türlü bilgi ve belgeyi ivedilikle ilgili kurumlara teslim etmişlerdir. Direnseydiler bari. Herhalde yani. El koyuyorlar zaten. Devlet el koyuyor. Sizin lütfetmenize gerek yok. Müvekkillerimizin yasal sürecin sonuçlanmasını beklediklerini ve yasal süreç sonuçlanıncaya kadar olağan hayatlarına devam edeceklerini kamuoyunun bilgisine sunarız. Zira müvekkillerimiz adli makamlara ve Türk yargısına inancı sonsuzdur. Hepimizin inancı sonsuz. Şimdi bu açıklamada bir şey dikkatimi çekti. Diyor ki asılsız ihbarlar ve ortaya atılan asılsız iddialar neticesinde, bir daha okuyorum cümleyi. Bilindiği üzere müvekkillerimiz hakkında asılsız olarak yapılan ihbarlar, bu ihbar herhalde Seyhan Soylu'nun ifadesi, ortaya atılan asılsız iddialar, bunlar da gazetecilerin yaptıkları haberler herhalde, ve iftiralar neticesinde Sayın İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca müvekkiller hakkında soruşturma başlatılmış olup. Pardon da hiç masak raporundan bahsetmiyor. What? Ne oldu masak raporu? Masak raporu var ya. Asıl suç teşkil eden unsurlar orada. Enteresan. Masak raporu Çağlayan Adliyesi'nden <laughs> gelemedi herhalde. Anadolu Adliyesi'ne bir türlü gelemedi. Bakalım daha neler olacak. Çok güzel bir laftır. Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Şimdilik hoşça kalın sevgili dostlar. Bir sonraki yayına kadar Allah ne muradınız varsa versin. Daha size ne diyeyim yani? Ne diyeyim? Amin. Hoşça kalın.